Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Herkese hayırlı günler diliyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Allahümme ec'alna ve zürriyatina min ehlil Kur'an ellezine hum ehluke ve khassatuk. Allahümme ec'alna ve zürriyatina minas salihin el qanitin vel müstağfirin bil eshar. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na ma allamtana. La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez zalimin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tekrar herkese hayırlı günler diliyorum. Niyetlerimizi yenileyelim. Buradaki şu anki bu ders ve tabii ki başka yerlerdeki dersler ilim meclisi olduğu için ilim meclisleri meleklerin üst üste kanatları değecek kadar çokça bulundukları meclislerdir. Cenab-ı Rabbül Alem rahmetiyle kuşattığı meclislerdir. Aynı zamanda sekinenin indiği meclislerdir. Şu an ilim meclisindeyiz. Niyetimizi sadece ve sadece Allah'ın rızasını düşünerek bu meclise girmiş olalım inşallah. Her perşembe yaptığımız gibi bu sayfada Başakşehir Müftülüğü ADRB sayfasında Örnek Hayatlar adlı dersimizde kendimize örnek alacağımız, bazen erkek, bazen bayan, bazen çocuk, bazen yaşlı, bazen genç fark etmez. Her yaş ve kuşaklarda örnek insanlar seçmeye çalışıyoruz. Malumunuz olduğu üzere her Ramazan olduğu gibi bu Ramazan'da da ve şu an devam etmekte olan Siyonist saldırıları, baskıları, zulmü ve işkencesi tabiri caizse zamanın en ağır savaşı yoğun bir şekilde mukaddes topraklarda devam etmektedir ve bu sebeple bizler bu son zamanlardaki bütün derslerimizi mümkün olduğunca Mescid-i Aksa, Kudüs, Şam diyarları, Filistin toprakları ile ilgili olarak yapmaya çalışıyoruz. Geçen hafta Ubade İbni Samet'i işlemiştik. KUDÜS'te medfun bulunan bir sahabi olarak. Bugün de ikinci sahabiyi alacağız. Şeddad İbni Evs adlı sahabi. Belki çoğunuz ismini dahi duymamışsınızdır. Çoğunuz da çok yakından tanıyorsunuzdur, bilemem. Sahabe-i kirama olan ilgimiz, onların hayatını kendimize örnek alışımız ve tabii ki ulaşabildiğimiz eserler, kaynaklara göre bu konudaki bilgi seviyemiz farklı farklı olabilir. Ama ben biliyorum Türk toplumunda Şeddad İbni Evs'in ismini çok kişi duymamıştır. Bu vesileyle Cenab-ı Rabbül Alemin katında, yani yerde meçhul ama gökte meşhur olan bu yıldızları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tutunursanız yolunuzu bulursunuz. Bu hadis-i şerif gereğince Toplumumuzun çok tanımadığı ama Allah katında çok meşhur olan bu kıymetli insanları hayatımıza getirmeye, katmaya, onlardan kendimize dersler, ibretler çıkarmaya gayret ediyoruz. Şeddad İbn-i Evs kimdir? Önce bir bakalım. Uzun adı Şeddad İbn-i Evs, İbn-i Sabit, İbn-i Münzir, İbn-i Haram. Medinelidir, Evs kabilesindendir, Ensardandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ikinci Akabe biatında biat edenler arasında kendisi ve babası bulunuyordu. Babası Sabit, Hassan İbni Sabit'in kardeşidir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin toplamda 5 tane şairi vardı. O şairlerden birisi de Hassan İbni Sabit'tir ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Ey Hassan, şiir oku, şu an Cibril, Ruhul Kudüs seninle beraberdir. Neden? Hassan İbni Sabit, müşriklerin söylediği hiciv şiirlerin karşısında hep Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, Cenab-ı Rabbul Alemini, İslam dinini, Kur'an'ı yüceltecek şiirler söylerdi. O yüzden de yine bir müşrik topluluğuyla, müşrik şairlerle karşı karşıya kaldıklarında onların hiciv şiirlerine karşılık Hasan İbni Sabit o sırada şiir söyledi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şu an Ruhul Kudüs yani Cibril seninle beraberdir, devam et şiirini, onu övdü. İşte bu büyük şair bugün anlatacağımız Şeddad'ın amcası oluyor. Yani büyük aile olarak çok üstün şeref ve makamları olan bir ailedir bunlar Ensardan. Bir başka özelliği ise Şeddad İbni Evs'in ve babasının bir başka özelliği şudur. Yani bu ailenin daha doğrusu. Hepimizin malumu olduğu üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye hicret ettikten sonra muhacir ile ensar arasında kardeşleştirme, yani biz ona Arapçada muahat diyoruz, kardeşleştirme. Bir muhaciri ensardan birisiyle kardeş yapıyordu. İşte bu sırada Şeddad'ın babasıyla Hazreti Osman'ı kardeş yaptı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem damadı Halife Hazreti Osman var ya, Zinnureyn Osman var ya, Kur'an ehli olan Osman var ya, hayat timsali Osman var ya, evinde 40 gün boyunca kuşatıldıktan sonra oruçlu ağzıyla önünde Kur'an-ı Kerim'le zulmen şehit edilen ve kanı Kur'an-ı Kerim'e sıçrayan Hazreti Osman, Şeddad'ın babasıyla kardeşleştirildi. Dolayısıyla o sırada eşi Hazreti Rukiye validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin göz bebeği kızı hayatta olduğu için Şeddad İbni Evs'in babasının evine bu çok mübarek olan aile geldi, misafir oldu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızını evlerine misafir ettiler.
Biz biliyoruz ki Hazreti Rukiye Bedir Savaşı'nı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'e gittiğinde Hazreti Osman'ın kendisine katılmasını istemedi. Çünkü Hazreti Rukiye validemiz çok hasta idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim yerime de Rukiye'nin yanında dur, sana Bedir'e katılmış gibi sevabı verecektir dedi Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Osman bu sebeple katılmadı. Bedir Savaşı bitip de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında sahabilerle beraber ve 70 tane de müşrik esirle beraber Medine'ye adım attığı sırada Hazreti Rukiye henüz gömülmüş, üzerine yeni topraklar atılıyordu. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra Ümmü Gülsüm validemizi, kızını Hazreti Osman'la evlendirmiştir. O yüzden Şeddad İbn-i Evs babasının, yani o büyük ailenin beraberliğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızını misafir etme, damadıyla kardeş olma noktasında büyük bir şerefe nail olmuştur. Bu sebeple de Hazreti Osman'ın ilminden ve ibadetinden çok etkilenmiştir. Baktığımızda Şeddad İbni Evs ile ilgili olarak bütün kitaplarda şunu görüyoruz. Kendisine el-ilmu vel-hilmu verilen çok nadir insanlardan birisi idi. Çünkü birçok insan ilim sahibi olabilir ama hilm sahibi, yani yumuşaklık, yumuşak ahlaktan yoksun olduğu için ya da onu hakkıyla yerine getiremediği için ilmiyle çok faydalı olamayabiliyor. Veya çok yumuşaktır ama ilmi eksiktir, yine de çok faydalı olamayabiliyor. Şeddad İbni Evs için bütün kitaplar, sahabiler, tabiinler, onu tanıyan herkes diyor ki el-ilmu vel-hilmu kendisine verilen iki önemli özellik idi ve bu da onu diğer insanlardan çok üstün bir hale getirmişti. Bunları da Hazreti Osman'dan almış olabileceğini tahmin ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz Hazreti Osman da çok yumuşak bir insandı. Etrafını 40 gün boyunca kuşatmış olan o asilere isteseydi eğer, Hazreti Ali geldi dedi ki ey Osman, ben şimdi burada Hasan ve Hüseyin ve diğer akrabalarımla beraber, benim sözümü dinleyen herkesle beraber istersen senin evini kuşatmış olan bu isyancıların hepsinin boynunu vururum. Hazreti Osman dedi ki benim yüzümden Müslümanların kanı dökülmesin. Hayır, böyle yapmayacağım. Bu kadar yumuşaktı. Aynı şey Şeddad'da da vardı. Şeddad'ı seçmemizin sebebi aynen Ubade İbni Samit gibi şu an Mescid-i Aksa'nın Babur Rahme kapısı, rahmet kapısının olduğu tarafta yine aynı isimle alınan kabristanda medfun bulunuyor. Onun da hikayesini birazdan anlatacağım. Şeddad İbni Evs'ün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber cihada katıldığına dair rivayetler var ama hani cihad meydanında şu kahramanlığı sergiledi şeklinde çok detay bilgi yok. O yüzden de hani o durumlarla ilgili çok şey söyleyemiyoruz ama ilim ve hilim noktasında ve Müslümanların kanının dökülmemesi noktasında örnek bir şahsiyet idi.
Hazreti Şeddad, Hazreti Osman'ın döneminde Hıms, yani bugünkü Suriye'de bulunan şehre vali olarak atanmıştı. Hazreti Osman'ın şehit edildiğinin haberini alınca görevini bıraktı ve Medine-i Münevvere'ye döndü. Dedi ki, bunun gerekçesini de şöyle açıkladı. Ben eğer Hims'te kalmaya devam edersem Osman'ı sevenlerle diğer isyancıları destekleyenler arasında bir ayrışma ve karşılıklı olarak bir vuruşma olursa, olur ki ben de bir tarafı tutar, bu sebeple Müslüman kanı dökersem ben bunu yapamam. Bu bir fitnedir dedi ve Medine-i Münevvere'ye geldi. Medine-i Münevvere'ye dönünce baktı ki Medine'de işler daha da kötü. Müslümanlar Hazreti Osman'ın katlinden dolayı birbirine karşı cepheleşmeye, tefrikaya düşmeye başlamış. Bu sebeple daha önce Ubade İbni Sabit gibi, Huzeyfe gibi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Temim-i Dari gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sormuşlardı. Ebu Zer-i Gifari gibi fitne ile ilgili hadisleri rivayet eden sahabiler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sormuşlardı. Ya Resulallah, ahir zamanda fitnelerin çoğaldığı zamanda ne yapalım, bize nasıl tavsiye edersin diye ayrı ayrı zamanlarda, ayrı durumlarda sorulmuştu bu sorular ayrı kişiler tarafından. Dediler ki ya Resulallah, ne yapalım fitne zamanında? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Aleykum bi Beytil Makdis. Beytül Makdis'e gidin, oraya kapanın. Orası ribat ve cihad toprağı. Aynı zamanda ardul meb'athi vel mahşeri. Toplanma ve diriliş toprağı da orasıdır. Allah yolunda ribat yapma, yani nöbet tutma da orasıdır. Cihad yeri de orasıdır buyurmuştu. Bu yüzden Şeddad İbni Evs Medine-i Münevvere'de Müslümanlar arasında Hazreti Osman'ın şehadeti sebebiyle başlamış olan bu fitneden kurtulmak için bütün akrabalarını, çoluk çocuğunu toplayıp, kendinin sözünün geçerli olduğu herkesi toplayıp Beytül Makdis'e, yani Kudüs'e gitti ve orada bütün hayatını ilimle, insanlara ilim öğreterek ve hilm ile yumuşaklık göstererek bütün hayatını o şekilde geçirdi. Son derece zengindi. Cenab-ı Rabbül Alemin onun malına ayrıca bir bereket vermişti. Sahabe, bereket kelimesini bazı insanlar, burada parantez açarak söylüyorum, bazı insanlar bereket kelimesini yanlış anlıyor. Sayısal olarak paranın çokluğu, malın çokluğu gibi algılıyor. Bereket o değil. Bereket, mesela örnek vereyim. Şu an bizler diyelim ki elektronik cihaz, araç filan kullanıyoruz. Bunların çok uzun süre bozulmadan, arıza çıkarmadan hizmetimizde kalmasıdır. Bereket bizim aylık ya da haftalık gelirlerimizi paylaştırdığımız şeylerin dışında ekstra mecburi masrafların çıkmamasıdır. Bereket insanın sağlığının yerinde olmasıdır. Bereket insanın vaktini ibadetle doldurmasıdır. O yüzden sahabe-i kiramın hayatına baktığımızda malları, evet onlar böyle çok dünya peşinde koşturmamışlardır. Tabii ki elbette ki ticaret yapmışlar, dünyayı kazanmak için çalışmışlar, meslekleri olmuş ama Gayeleri, hedefleri, kalplerindeki tüm niyetleri dünyalık değildi. Aksine bir fakir, bir muhtaç gelip de kendilerinden bir şey istedikleri zaman bir tane şey değil, avuçlar dolusu, çuvallar dolusu, kovalar dolusu para veriyorlardı. O zaman altın ve gümüş para olduğu için, kağıt olmadığı için veya diyelim ki hayvan sürüsünden hayvan verecekse o isteyen kişiye bir tane değil, sürüsüyle veriyorlardı sahabe-i kiram. Hep böyleydi. O yüzden de Allahü Teala onların kazançlarına çok ayrı bir bereket vermişti. Şeddad İbni Evs'in de malı mülkü çoktu, evlatları çoktu fakat kendisi Kudüs'te olduğu dönemde Kudüs'te büyük bir deprem oldu ve o depremde onun da evi yıkıldı. Çocukların çoğu vefat ettiler. Geriye 2 ya da 3 çocuğunun olduğu söyleniyor. Bazılarının da işte kolu bacağı bir şekilde yani ya koptu ya yaralandığı için artık işleyemez oldu, engelli oldular. Şeddad İbni Evs'in Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği çokça hadis-i şerifleri var. Biraz önce söyledim ya, el-ilmu vel-hilmu şeklinde aldığımızda. Bu hadislerden en önemlisi benim sık sık derslerde dile getirdiğim Seyyidül İstiğfar duası. Seyyidül İstiğfar'ı Şeddad İbni Evs rivayet etmiştir. Buhari'de geçen bir hadistir. Ve Seyyidül İstiğfar duası, yani bütün istiğfarların efendisi olan duayı incelediğimizde kelime kelime, cümle cümle alıp da şerh etmeye kalkışırsak alimler şöyle diyorlar. Hadis olarak başka hiçbir hadis söylenmemiş olsa, sadece Seyyidül İstiğfar duası olsaydı bu bile ilmin, İslam'ın bütün konularını içeren bir hadis olarak yeterliydi diyorlar. Yine Şeddad İbn-i Evs'ten bize hani çokça hadisi var, çok fazla hadis rivayet etmiştir ama hani bir Müslümanın hayatında, gündelik hayatında yapsın, hiç bırakmasın diye bilmemiz gereken hadislerden birisi de bir dua, bir başka dua olan hadistir. O da şöyle: Allahümme inni es'eluke sebate fil emri ve es'eluke azimete rüşdi ve es'eluke şükre ni'metik ve husne ibadetik ve es'eluke yakinen sadikan ve kalben selimen ve es'eluke min hayr ma ta'lem ve a'udhu bike min şerri ma ta'lem ve estağfiruke lima ta'lem inneke entel allamul guyub. Bu bütün bir müminin dünyada ve ahirette ihtiyacının olabileceği bütün konuları içeren bir dua hadisidir. Manası da şudur: Allah'ım ben imanda sabit olmayı senden istiyorum. Rüşt olan, yani akıl ve mantık ve doğru olan da senden azimet istiyorum. Yani bir şey doğruysa, güzelse, senin rızan varsa, o benim için rüştse onu azimetle yapmak istiyorum.
Bütün nimetlerine şükretmeyi istiyorum. Sana kulluk ederken en güzel kulluğu yapmayı istiyorum. Ve ben senden sadık bir yakin istiyorum. Yani hiçbir şüphe taşımadan sana kulluk etmeyi. Ve kalben selimen, hiçbir kötülük, hiçbir fenalık taşımayan selim bir kalp istiyorum. Ben senden senin bildiğin bütün hayırları istiyorum. Bakın burası çok önemli. Bazen bir şey istiyoruz Cenab-ı Rabbül Alem'den. Allah'ın rahmetini sınırlamış oluyoruz. Yani sadece istediğimiz şey olmuş oluyor. Halbuki bakın burası nedir? Ve es'eluke min hayri ma ta'lem. Allah'ım senin bildiğin bütün hayırları senden istiyorum. Ve senin bildiğin bütün şerlerden de sana sığınıyorum. Ama biz ne diyoruz? İşte duamızı yaparken diyoruz ki Allah'ım işte hastalıktan, fitneden, dertten bilmem neyden. Halbuki bilmediğimiz şerler, mesela bu virüsün veya buna benzer şeylerin çıkacağını çok yıllar önce bizler bilmiyorduk. Ha bunun laboratuvarlarda planlayanları biliyorlardı da bizler bilmiyorduk. Daha bilmiyoruz önümüzde ne şerler var ve o şerlerin getirisiyle gerçekleşecek hayat sistemi nasıl değişecek, neler engellenecek onu da bilmiyoruz. Ne diyor burada? Ya Rabbi senin bildiğin bütün şerlerden de sana sığınıyorum. Senin bildiğin her türlü günahımdan da sana istiğfar ediyorum. Çünkü sen allamul guyubsun, bütün gayipleri bilensin ey Rabbim. Bu duayı hadis kitaplarından bulmaya çalışın, ezberlemeye çalışın kıymetli kardeşlerim. Şeddad İbn-i Evs 75 yaşında hicretin 58. yılında vefat etti ve şu an kabri Babur Rahme kapısının yanındaki kabristanda bulunuyor. Bu Siyonistler sık sık o kabristanı tamamen düzleştirip orada kendilerinin iddia ettiği binalar ya da onlara ait olan sinagoglar falan yapmaya çalışıyorlar. Hepinizin tanıdığı Henadi Halvani, Murabite, Mescid-i Aksa'daki Murabite kardeşimiz sık sık buradan bahsediyor. Gördüyseniz videolarında. Yani sahip çıkmamız gereken bir yer orası. Orada <clears throat> bu iki sahabiyle beraber Allah'ın katında meşhur olan nice Allah dostları var. Cenab-ı Rabbül Alemin Şeddad İbn Levs'in makamını âli eylesin. Bizi onun şefaatine nail eylesin. Sürçülisan ettiysek affola. Rabbimizden isteğimiz, duamız şudur. Şeddad İbni Evs'e verdiği gibi ilm ve hilm hepimize versin. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Ve ahiru da'vanan elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.